Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni gelen JAQUELİ paketi midir, Jokoli paketi midir, J'li bir paket vardı. Onu <laughs> deneyeceğim. Onun tüm paketini aldım arkadaşlar. Ve yeni aldığım şeyleri de deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan ilk olarak başlayalım. Oy, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Oo, güzelmiş bu arkadaşlar, bakın. Şöyle. Bence gayet güzel bir şey. Arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu var. Oo, saçı mük. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Saçı şu kombinimle çok güzel olur. Durun. Şey benziyor. <gasps> Arkadaşlar mükemmel oldum. Yer değiştirmek. Bundan sonraki saçım arkadaşlar bu. Sizi hep bununla karşılayacağım. O saçımla karşılayacağım galiba. <gasps> Mük oldu. Özellikle de gözlüğümle çok uyum sağladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Tamamdır. Kıyafetlerimizi denedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben başka bir şey daha aldım. Kıyafetin dışında. Onu aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bana X D Plus aylık ödülünü verdi. Bir de ben üstüne şapkadan ekstra on beş elmas alınca beş yüz on dokuz oldu. Şimdi arkadaşlar neye geçelim? Burada bir aracımız var ya arkadaşlar. Huu. Yavaş yavaş başka bir yere geç. Huu. Bu benim P K X D'deki ilk uçağım. Çok mutluyum. Arkadaşlar ben bunu kiralamıştım. Bunun yanınızda, yanınızda bunu sürerken petiniz de oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi burada boş bir ev seçeyim hemen. Şu yeni tuşun gelmesi arkadaşlar mükemmel oldu bence. Burası midillim için yaptığım ev. Çok emek vermiştim. Ama görüşürüz emek verdiğim ev. Hemen şöyle hemen arkadaşlar hemencik ben araçları denemek istiyorum. Araç diyorum. Arkadaşlar burada bakın sağlıklı dostunuzun bir şeyler yiyebileceği bir şey var. Arkadaşlar bir de ne vardı? O mutfağa giriyor galiba. Milkshake. Milkshake şey. Ha, arkadaşlar bunun çok özel bir gücü var. Evet arkadaşlar hemen hiç beklemeden deneyelim.
Bunun yanında arkadaşlar pet besleme şeyleri de var. Huu! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Kudurdu. Oy, rahatladım. Arkadaşlar hemen bir tane petimde deneyeyim. Gerçekten oluyor mu? Ha, arkadaşlar petimde deneyeceğim derken ben arkadaşlar bunu hiç büyütmek istemiyorum. Hemen ismini koymuştum. Ay, yedirebiliyoruz. Evet. Ay arkadaşlar mükemmel bir şey bence bu. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Sıfırlama karakteri oldum. Verra. Evet arkadaşlar, <laughs> sıfırlama karakteri oldum daha demin. Bir tane daha açalım. Arkadaşlar bıyığım nasıl? Bıyığımı beğendin mi? Beğendiniz mi arkadaşlar? Bıyığımı kırpmam gerek. Burası aynaymış gibi farz ediyorum. İşte oldu. Bıyığımı kırptım. Oldu. Birkaç tane daha gücü var diye biliyorum. Sürpriz kutu olacağım şimdi. Bakın. Hıy. Arkadaşlar nasılım? Zıplayınca ayak izi çıkaran bir sürpriz kutuyum ben. Bir tane daha deneyelim. Belki başka bir gücü daha vardır arkadaşlar. Bundan sonra anlarız. Yokmuş başka gücü arkadaşlar. Sıfırlama karakter oluyorsunuz. Bıyığınız çıkıyor. <laughs> Bir de sürpriz kutuya dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Bir şey daha var arkadaşlarım. Huu. Arkadaşlar ben de böyle garip görünüyor ama güzel. Aa arkadaşlar bir de bunun posteri vardı. Ben onu unutmuşum. Posterini de hemen şöyle. Burada. Ha, bakın arkadaşlar çıkıyor burada. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Joker'ın posteri de var arkadaşlar. Bu da creator herhalde. Arkadaşlar ben bunu çok... Aa arkadaşlar petiniz de yanınıza oturuyor. Ay bu kız tam bir hayvan severmiş be arkadaşlar. Bravo, bravo, bravo. Arkadaşlar şu yeni kıyafetlere ben hastası oldum. Ama şu helikopter var ya. Helikopterin evin içinde sürüyorum arkadaşlar, bir saniye. Müsaadenizle. Evin içerisinde helikopter sürüyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok tatlı kıyafetleri var bence bunun. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok